Kurultaya artık 3 gün kala CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bu akşamki canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş bulduk efendim.
Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma 4.
Evet.
günde kurultayınız var. Sorulacak soru çok, vaktimiz değerli, hemen başlamak istiyorum. Bugün malum adli yıl açılış töreni vardı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan katılmadı.
Tabii. Evet.
Başbakan ve hükümeti temsilen de aslında kimse yoktu bugün.
Evet.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz gelinen bu noktayı öncelikle?
Doğru değil. Yargı siyasetçilerin at koşturdukları bir alan değil. Olmaması da gerekir. Bağımsız ve tarafsız olması gerekir yargının. Hükümetin adli yılın açılışında hazır bulunması, Cumhurbaşkanı'nın, Başbakan'ın, Adalet Bakanı'nın olması gerekiyor. Ama onlar katılmadılar.
Yargıya bir paralel yapı eleştirileri vardı biliyorsunuz, bugünkü mesajda da aynı şekilde.
Bugün adli yargının açılışına katılmama gerekçesi paralel değil. Ya da paralel yargı değil.
Hikmet'in Feyzioğlu ile başlayan krizler.
Evet, Metin Feyzioğlu'nun konuşmasına tepki olarak katılmadılar. Bakın şimdi savunma hakkı hangi inancı alırsanız alın, hangi ülkeyi alırsanız alın, tarihin hangi çağını alırsanız alın, savunma hakkı kutsaldır. Savunma hakkının olmadığı yerde zaten adalet olmaz. Savunmayı kim temsil eder? Avukatlar temsil eder, baro temsil eder. Şimdi savunmanın olmadığı yerde siz hangi adli yılı açacaksınız? O olursa ben gelmem. O konuşursa ben orada olmam. O zaman siz zaten ülkede ben adalet istemiyorum diyorsunuz. Biz de zaman zaman adaletten, yargıdan, savunmadan şikayetlerimizi dile getiriyoruz. Ama o törene katılmak durumundayız.
Şimdi dediniz ya, biz de zaman zaman şikayetlerimizi dile getiriyoruz.
Evet.
Tam da Engin Altay'ın yemin töreninde fırlattığı tüzük kitapçığından bahsedeceğim.
Evet.
Çünkü bu sadece Cumhurbaşkanı değil, onu seçen herkese yapılmıştır dedi bugün Davutoğlu yaptığı ilk grup toplantısında ve sadece buna da kalmadı.
Evet.
Onlara hakaret bize haya ve edep yakışır dedi. Kitap atan arkadaş da aslında bizim mayamızı fırlattı dedi. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Çünkü bugünkü grup toplantısının büyük bir bölümünde aslında sizi ayırmıştı ve partinizi ayırmıştı Davutoğlu.
Önce şunu söyleyeyim. Başbakanlık koltuğuna yeni oturan birisinin ilk grup toplantısında doğrudan doğruya ana muhalefet partisini hedef alıp bir konuşma yapması şık değil. Bakın ben şu ana kadar olumsuz bir şey söylememeye özen gösterdim. Ama o daha koltuğa çıkar çıkmaz ilk hedef CHP. Ya dur bir nefes al bakalım. Ne oldu? Daha bir nefes al. Anayasa kitapçığının fırlatılmasına gelince olay şu. Meclis açılıyor. Sayın Cemil Çiçek Meclisi açtıktan sonra yine adap içinde Grup Başkan Vekilimiz Sayın Engin Altay elini kaldırarak söz istiyor. Hayır ben vermem diyor. İsterseniz çıkın diyor. Bir sefer Sayın Cemil Çiçek'in isterseniz çıkın deme hakkı da yoktur, yetkisi de yoktur. Orası Sayın Cemil Çiçek'in babasının malı değildir. Orası Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir.
Meclise her parti.
Ve söz vermek zorundadır. Söz verseydi şunu soracaktı Sayın Cemil Çiçek'e. Yüksek Seçim Kurulu kararı resmi gazetede yayınlanmadığı halde siz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya hangi gerekçeyle çağırdınız? Bir hukukçudur kendisi. Adalet Bakanlığı yapmıştır kendisi. Yüksek Seçim Kurulu kararının bilinçli olarak resmi gazetede yayınlanmadı. İlk kez bir seçim uzun bir süre seçim sonucu yayınlanmadı. Bu soruyu soracaktı ama bu soruyu sormaya dahi izin verilmedi.
İzin verilmedi fakat protesto şekli acaba tüzük kitapçığını fırlatmak şeklinde olmalı mıydı? Bu konuda bir eleştiriniz var mı?
Hayır. Meşru müdafaa denen bir kavram vardır hukukta. Meşru müdafaa. Siz zorunlu olduğunuz zaman belli bir suçu işlersiniz ve o suç olmaktan çıkar. Tipik örneği ceza hukukundadır bunun. Adam öldürmek suçtur ama meşru müdafaa içinde öldürürseniz suç değildir. Şimdi söz istiyor, söz verilmiyor. İç tüzüğe göre istiyor, vermeyeceğim diyor. Vermezseniz siz anayasayı çiğniyorsunuz. Kim? Anayasayı çiğneyen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı. O zaman bu anayasanın bir anlamı kalıyor mu? Kalmıyor. Tepkisini böyle göstermiştir. Bu bütün demokrasilerde 3 aşağı 5 yukarı bu tepkiyi görürsünüz. Bütün demokrasilerde. Neden yadırgıyorsunuz? Parlamentoyu yasa dışı toplayan, resmi gazetede yayınlanmadığı halde parlamentoyu toplayan bir meclis başkanına tepki değil de kitapçık atılınca tepki gösteriliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, meclisin başkanı gibi değil, başka bir otoritenin yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup başkanı gibi davranmıştır. Zaten sorunumuz da oradadır.
Peki bir de el sıkma meselesi var. Şimdi 30 Ağustos'taki o görüntülere bakınca aslında orada çok da bilinçli bir hareket olmamış da hani baktığımızda sanki ortam müsait değil. Şimdi geliyor görüntüler.
Evet.
Sıra size geliyor. Aslında orada böyle bir el sıksak mı sıkmasak ama sanıyorum Aslanlı yolun başında el sıkıştınız Cumhurbaşkanı'yla.
Evet.
Doğru mu?
Aslanlı yolun başında Cumhurbaşkanı geldi. Herkesin elini sıktı. Tabii doğal olarak biz de tokalaştık.
Burada bir bilinçli, yani burada acaba Cumhurbaşkanı size elini uzatsaydı o el havada kalacak mıydı? Sıkmayacak mıydınız yoksa?
Şimdi elini uzatacak mı uzatmayacak mı bilmem. Ama ben gidip de birisinin elini illa sıkacağım diye bir özel çaba içinde olmam. Sayın Cumhurbaşkanı eğer elimizi sıkarsa tabii elbette sıkarız. Yani bizim özel bir kavga alanımız yok ki.
Ama yemin törenine katılmadınız Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve sonrasında da savaş hali olmadığı sürece kendisiyle görüşmeyeceğim dediniz. Şimdi bugün Davutoğlu yine grup toplantısında bu konuyla ilgili de konuştu. Tıpış tıpış demiyorum ama öyle ya da böyle Cumhurbaşkanı'yla görüşecek Kemal Kılıçdaroğlu. Görüşmeyecek misiniz bundan sonra?
Daha önce de söyledim. İlişkilerimizi sınırladık.
Nasıl olacak o zaman CHP Çankaya ilişkileri, yani sınır?
Hayır, bir özel şeyimiz yok. Bir özel görüşmemiz zaten yok. Yani Sayın Gül Cumhurbaşkanı olduğu zaman kaç kez görüştük? 2 veya 3. Daha fazla görüşmedik zaten. Şimdi bakınız. Bir Cumhurbaşkanının Cumhurbaşkanlığı koltuğunu hak etmesi için bir, anayasayı çiğnememesi lazım. Çiğnedi mi çiğnedi. 2, temiz olması lazım. Kimse kusura bakmasın, temiz değil. 3, aile boyu etik kurallara uyulması lazım. Aile boyu öyle bir tablo yok. 4, resmi gazeteye ambargo uygulandı. Yüksek Seçim Kurulu kararı orada yayınlanmadı. Şimdi anayasayı çiğneyen, açıkça çiğneyen birisine diyorlar ki git onu kutla, git onun yanına. Neye gideceğim ben? Eğer bu ülkede ben demokrasiyi savunacaksam ben onu görmemezlikten gelmem. Görmem lazım. O kişi anayasayı çiğnedi. Bunu sadece ben mi söylüyorum? Hayır. Bütün hukukçular söylüyor. Bakın bütün anayasa hukukçularına söyleyin, çiğnediğini söylüyorum. Meclisteki törene de katılmadım. Gayet doğaldır katılmamam. Çünkü neden? Ben yalana tanıklık etmek istemedim. Anayasaya sadakatten söz edecekti orada. Anayasaya sadık kalacağım ama namusum ve şerefim üzerine and içerim. Anayasaya sadık kaldı mı? Hayır. Neyini tanıklık edeceğim ben? Şimdi efendim Cumhurbaşkanı'na ben gidecekmişim, konuşacakmışım. Zorunlu olmadıkça, onu da söyledim. Çok olağanüstü bir durum çıkar. Gerçekten ülkenin çıkarları söz konusudur. Elbette görüşürüz. Ama zorunlu olmadıkça görüşmeyiz. Örneğin Sayın Cumhurbaşkanı Kıbrıs'a gitti. Bizden de milletvekili istedi.
Göndermediniz.
Hayır. Göndermedik.
Bundan sonra o zaman minimum düzeye indiriyorsun.
İlişkilerimizi o da görecek. Davutoğlu da görecek. Davutoğlu da görecek. O kadar heyecanlanmasın. O da görecek. Bizim ilişkilerimizin ne olup olmadığını herkes görecek. Bizim tavrımız nettir. Bakın. Bizim tavrımız nettir. Biz hukuktan yana, hukukun üstünlüğünden yana, temiz siyasetten yana. Yani özeti bizim vatandaşlarımızın anlayacağı dille söyleyeyim. Yani kul hakkı yememiş bir insana her zaman, her ortamda saygı gösteririm. Ama gırtlağına kadar yolsuzluğa batmış birisine kimse kusura bakmasın, bir saygı göstermeyiz. Zorunlu olmadıkça ilişkilerimizi belli bir çerçevede tutarız.
Minimum düzeyde tutacağız.
Evet.
Davutoğlu'nun yeni kabinesini nasıl buldunuz? Açıklandı hatta ve bugün Diyanet direkt olarak Başbakanlığa bağlandı. Hemen arkasından yine çözüm süreciyle ilgili Bülent Arınç'a, Yalçın Akdoğan'a önemli görevler düşüyor. Nasıl buldunuz yeni kabineyi?
Benim bir bakanlar kuruluna, yani yeni kurulan bir bakanlar kuruluna ön yargıyla bakma gibi bir alışkanlığım yoktur. İcraatına bakacağız.
Yani hemen koltuğa oturur oturmaz bunlar şöyledir, bunlar böyledir diye bir eleştiri getirmiyorum. Bakacağız. Belki bizim düşündüğümüzden çok daha güzel bir icraat olacak bu kabinenin. O zaman da alkışlayacağız. Ama yaptıkları yanlışsa da çıkıp onun yanlış olduğunu söyleyeceğiz. Neden? Biz siyasetin düzeyli yapılmasını isteriz. Siyasetin halk için yapılmasını isteriz. Siyasetin ülkenin sorunlarının çözülmesi için yaparız. Kim sorun çözerse onu alkışlarız. Ama sorun çözmez de sorun yaratırsa onu da eleştiririz. Bu da benim en doğal hakkımdır.
Bu saatten sonra rakibiniz artık AK Parti Genel Başkanı olarak da Sayın Davutoğlu olacak. Yerini doldurabilecek mi acaba? Daha dişli bir rakip olarak mı görüyorsunuz? Arada bir belki mukayese yapın diye.
Erdoğan emekli oldu başbakanlıktan. Cumhurbaşkanlığında. Yeri belli, konumu belli. Anayasanın çizdiği çerçeve içinde orada görevini yapacak. Tabii elbette bizim muhatabımız hükümet, başbakan. Ama bu başbakanın önce bir kişiliğini ortaya koyması lazım. Yani Erdoğan'dan bağımsız bir kişiliği olduğunu, devleti yönetebilecek güce ve erke sahip olduğunu, akla sahip olduğunu göstermesi lazım. İlk adımda bunu göstermedi. Adli yılın açılış törenine katılmadı. Tabii.
Katılmayarak diyorsunuz.
Neden katılmadı? Çünkü birisinin hala talimatı altında. Talimatla ülke yönetilmez. İradeyle yönetilir. Bağımsız iradeyle yönetilir. Ben başbakanım diyeceksiniz. Bu ülkeyi artık ben yönetiyorum. Benim sorumluluğum var diyeceksiniz. Boynunuza davulu asacaklar, tokmağı başkası kullanacak ve siz başbakan olacaksınız. Bu doğru değil. Adli yılın açılışına gelmiş olsaydı ben Davutoğlu'nun gerçekten kişilikli bir politika izleyeceğine kanaat getirecektim. Ama bugün gelmeyerek,
Cumhurbaşkanı sözünü dinlemiş oldu diyorsunuz ve onun talimatıyla gelmedi diyorsunuz o zaman.
yani kendisinin dışında başka bir iradenin tutsağı olduğunu gösterdi ki bu benim açımdan eleştirilebilir ama ben Davutoğlu açısından gerçekten üzüntü verici bir tablo olarak görüyorum ve değerlendiriyorum.
Şimdi malum biraz da kongreye geçmek istiyorum.
Evet.
Kongreye artık sayılı günler kaldı ve Muharrem İnce şu andaki rakibiniz eski genel başkanınız Deniz Baykal'ın da desteğini aldığı gözüküyor.
Evet. Evet.
Onun aday olması sizi şaşırttı mı öncelikle?
Hayır.
Bekliyor muydunuz yani böyle bir çıkış aslında?
Üç aşağı beş yukarı belliydi zaten.
Belliydi derken sinyallerini önceden mi aldınız? Çünkü aslında yanınızdaki 3-5 yakın isimden biriydi Muharrem İnce bugüne kadar.
Elbette grup başkan vekiliydim.
Hı hı. Şaşırmadınız.
Hayır.
Peki. İnce sizin için aslında dedik ki Cumhurbaşkanlığına aday olsaydı iyiydi ama aday olamadığı için, yarışa giremediği için bu kadar sinirli ve hırçın dedi. Siz programlara katılıyor, canlı yayınlara katılıyor. Nasıl buluyorsunuz Muharrem İnce'nin üslubunu?
Doğrusunu isterseniz televizyonlarda izleme şansım olmadı. O nedenle sadece gazetelerdeki haberlere bakma şansım oldu.
Hiçbir yorum yok mu? Yani bunca yıl beraber çalıştınız ve yarın öbür gün bir kurultayda karşılıklı.
Yarın öbür gün kurultayda yan yana oturacağız, bir demokratik mücadele yapacağız. CHP'nin geleneğinde artık çatışma değil, CHP'nin geleneğinde demokratik bir yarış ve o yarış sonunda da başarılı olana başarılar dilemek olacak.
Parti yönetiminde muhalif isimlerin tasfiye edilebileceği yorumları da yapılıyor. Böyle bir süreç yaşanacak mı acaba CHP içinde?
Yok, hayır. Yani bizim her vatandaşın oyuna ihtiyacımız var, her partimizin oyuna ihtiyacımız var. Bizim ayrışmaya değil beraber olmaya ihtiyacımız var. Demokratik bir yarış olacak bu. Son derece düzeyli bir yarış olacak. Yarışın sonunda bir genel başkan seçilecek ve biz de o genel başkana başarılar dileyeceğiz.
Hayır, mesela acımayacağım diyorsunuz ya, daha önceki söylemlerinizden yola çıkıyorum.
O şöyle, o şöyle, o şöyle. Bu kurultaydan sonra partinin yetkili organların aldığı kararların aleyhine basın toplantısı yapıp açıklamalar yapanlara kimse kusura bakmasın, acımayacağım. Onların CHP ile yolunu ayıracağız.
Peki diyelim ki Muharrem İnce bu yarışta elendi ve size karşı bir mağlubiyet oldu. Muharrem İnce'nin önümüzdeki süreçte partiden tasfiyesi söz konusu olur mu?
Hayır, niye tasfiye edelim?
Yani bugün aday oldu diye yarın yolumuza devam etmeyiz gibi.
Olur mu efendim? Olur mu? Niye tasfiye edelim? Yani ben geçmişte de genel başkanlığa aday olmuş pek çok arkadaşla çalıştım. Hatta bunların bazıları şu anda Merkez Yönetim Kurulu üyesi.
Nasıl bir parti göreceğiz efendim bundan sonra CHP adına? Ne gibi değişiklikler olacak parti yönetiminde?
Sorunlara, şöyle söyleyeyim, sorunlara kilitlenmiş, her soruna çözüm üreten, sağlıklı çözümler üreten, ürettiği çözümleri oturup tartışan, kendi arasında önce tartışan, sonra bunu kamuoyuna deklare eden, halka güven veren, farklı seslerin çıkmadığı, ortak sesin çıktığı bir Cumhuriyet Halk Partisi olacak.
Mesela biraz isimler üzerinden gidelim. Mehmet Bekaroğlu'nu partiye davet ettiniz.
İsimler üzerinde şu anda konuşmak çok erken çünkü daha henüz isim bazında
Ama mesela Mehmet Bekaroğlu ile bir görüşmeniz olacaktı.
oldu tabii, oldu.
Yani kendisi gelecek mi partiye, böyle bir durum söz konusu olacak mı?
Gelmesini isterim, gelmesini isterim tabii.
Kararını size bildirdi mi o noktada?
Daha henüz kararını bildirmedi.
Mansur Yavaş'ın yine yeni bir parti kuracağı iddiaları var. İleride CHP yönetiminde görür müyüz Mansur Yavaş'ı?
Mansur Bey şu anda zaten CHP'li.
Evet ama hani daha A takımında diyelim veya.
Dolayısıyla yani Mansur Bey benim saygı duyduğum bir politikacı. Başarılı bir grafiği var. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde de oldukça başarılı bir performans sergiledi. Tabii yani partimizde olması bizim için güzel bir olay.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı sürecinde de Ekmeleddin İhsanoğlu'nu bir iki ay süreyle gördük ve daha sonra çok da fazla şu anda gündeme gelmiyor.
Evet.
İleride kendisine yine CHP siyasetinde bir yer vermeyi düşünür müsünüz?
Önce kendisi siyaseti istiyor mu istemiyor mu öyle bakmamız gerekiyor. Elbette Ekmeleddin Bey bu ülkenin yetiştirdiği çok değerli bir isim, bir bilim adamı, bir diplomat aynı zamanda, bir yazar. Çok değişik alanlarda başarıları olan bir kişi. Bence siyasete girmesi çok iyi olur. Siyasetin düzeyi açısından.
Belki buradan böylece bir teklif de götürmüş olursunuz kendisine.
Yani daha henüz konuşmadım ama konuşursak niye olmasın?
Peki. Şimdi Bekaroğlu ile birlikte yine Gezi olaylarında adı sıkça öne çıkan antikapitalist Müslüman olarak da tanınan İhsan Eliaçık.
Evet.
Bu gibi isimlerin partiye davet edildiği haberleri geldi. İki isim de sağ kesimden şimdi baktığımızda. Hani zaten CHP sağ kaydı yorumları yapılırken acaba bu kişilerin daveti bu yorumları güçlendirmiyor mu Sayın Kılıçdaroğlu?
Şimdi bazı haberleri ben de gazeteden okuyorum ve bazen de şaşkınlıkla okuyorum. Yani çıkan isimler var, benim görüştüğüm var ama bunların çoğu doğru değil. Çoğu doğru değil.
İhsan Eliaçık doğru değil mi mesela?
İhsan Bey'le konuşmadık hiçbir zaman. Hele siyaseti hiç konuşmadık. Çok az, yani bir veya iki kez belki bir yerde karşılaşmışızdır yani. Onun dışında hiç konuşmadık şimdi. İhsan Bey'e haksızlık etmiş oluruz yani.
Peki
Siyaseti düşünüyorum mu düşünmüyorum mu onu bile ben bilmiyorum.
CHP içinde ne yapmaya çalışıyorsunuz? Şimdi bir ulusalcı kesim var. BDP'ye yakın olan isimler var ve aynı zamanda yine sağ tandanslı isimlerin davet edildiği, Mehmet Bekaroğlu ile görüşmelerinizde bunu kuvvetlendirdi.
Sayın Bekaroğlu sağ tandanslı değil ki.
Yani tam olarak da hani sol tandans veya tam oturuyor da diyemeyiz ama CHP'yi nasıl tarif edeceksiniz bundan sonra, onu sormak istiyorum.
Evet. Evet, evet. CHP sosyal demokrat bir parti.
Hı hı.
Sosyal demokrasinin evrensel kurallarını benimsemiş bir parti. Halktan yana politika üreten bir parti. Yoksuldan yana, mağdurdan yana çalışan, üretimi savunan, zenginleşen bir Türkiye'yi savunan, hakça bölüşümü savunan, örgütlenmeyi savunan, kadın erkek eşitliğini savunan bir parti. Bizim zaten programımızda bunlar var. Evrensel sosyal demokrasinin öngördüğü bütün kuralları biz de benimsiyoruz zaten.
Hani Ekmeleddin İhsanoğlu'nun da tercihi, yani CHP sağa kayıyor yorumları doğru değil mi o zaman? Yani
Hayır, CHP niye sağa kaysın ki? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeri belli, konumu belli, programı belli, tüzüğü belli. Yani şimdi bakın gelen bütün arkadaşlarımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğünü okuyorlar, programını okuyorlar, kabul ediyorlar, geliyorlar.
farklı düşüncelerin hepsi bir anda aynı yerde toplanınca.
Yani ben bunu belki kurultayda biraz daha ayrıntıya girerek bir açıklama yaparım.
Peki. Sarıgül'le ilgili bir düşünceniz var mı? İleride A takımında görür müyüz mesela partinin?
Sayın Sarıgül önemli bir siyasetçi, başarılı bir yerel yönetici, belediye başkanı, kamuoyunda belli bir ismi ve ağırlığı var. Elbette partimizin üyesi. O da İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinde oldukça güzel bir performans gösterdi. Elbette partimizin üyesi, yönetici kadroda olabilir, görev alabilir.
Herhangi bir sorun yok.
Blok değil, çarşaf listeyle çıkacaksınız sanıyorum.
Zaten tüzük öyle.
Hı hı.
Tüzük öyle. Yani eğer kurultayda belli sayıda delege öneri getirmezse herhangi bir sorunumuz yok zaten. Normal gideceğiz, çarşaf listeyle seçimimizi yapacağız.
Şimdi kurultay ilk kez bir kongre salonunda olacak ve bu konuda da o gün, o tarihte spor salonlarının o tarihlerde dolu olduğu yorumda bulundunuz.
Evet.
Bunu öne sürdünüz ama bir yol bulunamaz mıydı?
Yorum değil, gerçek öyle maalesef. Yani keşke olmasaydı.
Mesela tarih değiştirilemez miydi? Çünkü birçok eleştiri de parti içinde beraberinde getirdi bu tercih.
Yok yani şimdi şöyle bir düşünce var. Sizler de zaman zaman gazetelerden okuyorsunuz, belki haberlerinizde de vardır onlar. İşte erken seçim hala Türkiye'nin gündeminde. Şimdi bizim Ankara'da arena gerçekten tutmak istedik ama orada da uluslararası bir karşılaşma var ve o da biraz uzun sürecek diye söylendi bize. Dolayısıyla yapacağımız bir yer vardı. O da şimdiki salon. Güzel bir salon.
Yan yana oturacaksınız sanıyorum Muharrem İnce ile.
Artı
Kendisine de bir yan yana oturalım diye bir teklif götürmüşsünüz.
elbette, elbette, elbette niye yan yana olmayalım? Yani sonuçta genel başkan adayları yan yana oturabilmeli.
Bir kırgınlığınız yok mu bu noktada hiç Muharrem İnce'ye?
Yok, hayır. Belki
Yani geldi bana bugün aday oldu ve kurultayda bana aday olarak çıktı.
her Cumhuriyet Halk Partili'nin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan adayı olma hakkı vardır. Önce bunu kabul etmemiz lazım. Eğer ben bunu kabul etmezsem partinin kültürüyle çelişmiş olurum. Her Cumhuriyet Halk Partili kendisine güveniyorsa, delegelere güveniyorsa, partiye güveniyorsa, üyelerine güveniyorsa elbette aday olacaktır. Niye olmasın? Genel başkanların genel başkan adayı yetiştirme yükümlülüğü vardır. Bakın bunu da söylüyorum. Kesme değil, önünü kapatma değil. Tam tersine önünü açma yükümlülüğü vardır. İnsanlar gelmeli, demokratik bir ortam içinde yarışabilmeli. Elbette yani benden daha iyiyse niye olmasın? Tam tersine kazanırsa en büyük desteği ben vereceğim. Niye vermeyeyim?
Metin Feyzioğlu da eğer baskın kurultay olmasaydı ben de adaylığımı koyacağım diyordu ama.
Şimdi baskın kurultay mı değil mi? Dediğim gibi yani Türkiye'nin gündeminde erken seçim olduğu için şimdi bizim bunu çok daha ileriye ötelememiz gereksiz bir tartışmayı götürecektir. Oysa bizim süratle 2015 seçimlerine hazırlanmamız lazım. Biz hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bununla ilgili yeni projeler hazırlıyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi bu kurultay süreci bunu biraz aksattı ama bunu sürdüreceğiz kararlılıkla.
Tam da onu soracağım. 7 Haziran'da şimdi seçimler var. Demek ki 9 ay bir hafta sonra gibi gözüküyor.
Evet.
İktidar vaat edebiliyor musunuz Sayın Kılıçdaroğlu?
Her siyasal parti elbette ki iktidar vaat etmek zorundadır.
Biz bunu vaat etmek ve bunun gereğini yapmak zorundayız. Buna hazırlık yaparken nasıl çalışacağız? Bir, halkın sorunlarını çözmeye yönelik projeleri halkın önüne koyacağız. İki, o projelerin inandırıcılığını ortaya koyacağız. Üç, sadece halkın önüne bu projeleri koymak değil, onu Anadolu'nun her tarafını gezerek anlatmak zorundayız. Dört, kadın kollarını ve gençlik kollarını projelerimizi anlatma konusunda kendimiz eğitmek ve alana öyle göndermek zorundayız. Milletvekillerimizin bu çerçevede çalışması ve kendi bölgelerinde bu projeleri anlatması gerekiyor. Bir de ayrıca bizim bir başka temel sorunumuz daha var. Biz Doğu ve Güneydoğu'da oyumuzun az olduğunu biliyoruz. Buralara özel bir çaba, özel bir atak harcamak, göstermek zorundayız. Bunun için de mücadele edeceğiz. Yani dolayısıyla elbette ki iktidar vaat edeceğiz.
Ha çünkü geçtiğimiz günlerde bir açıklamanız oldu.
Evet.
Anlamlı bir oy kaybı olursa istifa ederim dedi. Burada 2015 seçimlerine bakarsak hani siyasette anlamlı olan iktidara gelmeniz değil mi zaten?
Her siyasal partinin hedefi iktidardır. Genel başkanlıktan ayrılmak için gerçekten oy kaybı olması gerekiyor bir kişinin genel başkanlıktan. Ama
Anlamlı oy kaybındaki oy oranı kaç yani mesela size göre?
oyunuz yükseliyorsa sizin herhalde istifa etmemeniz gerekir değil mi? Oyunuz yükseliyorsa. Benim genel başkanlığım döneminde de girdiğimiz her seçimde oy düşüklüğü olmadı.
Oy düşüklüğü olursa böyle bir alternatif mi var?
Oyumuz arttı.
Yani o zaman istifa ederim diyor musunuz?
Elbette yani şimdi oyunuz düşerse sizin genel başkanlıkta kalmanızı ben şahsen doğru bulmam. Oyunuz düşerse ayrılırsınız. Yeni bir arkadaşımız gelir. İdealleri olan, hedefi olan bir arkadaşımız gelir. Doğrusu da budur zaten.
Şimdi AK Parti üst üste iki tane seçim kazandı. Siz burada bir durum değerlendirmesi, parti içinde bir öz eleştiri yapıyor musunuz? Acaba biz nerede hata yaptık? Yani belki de işte son seçimlere baktığımızda Ekmeleddin İhsanoğlu'yla bir çatı adaylı değil de ilk önce belki ilk seçimde, ilk turda kendi partim, kendi adayımızı çıkarmalıydık. Daha sonra çatı adaya gitmeliydik. Hiç bir öz eleştiri yaptınız mı o noktada?
Öz eleştiri sadece Cumhurbaşkanlığı seçimi dolayısıyla değil, diğer seçimler dolayısıyla yapıyoruz. Ya ben inanıyorum sadece öz eleştiri CHP olarak biz değil, yani bütün siyasi partiler 3 aşağı 5 yukarı kendi öz eleştirilerini yapıyorlardır. Elbette yapıyoruz, araştırıyoruz, sorguluyoruz. Özel olarak alan araştırması yapan çevreler var, kurumlar var. Onların verilerini alıyoruz, o verileri değerlendiriyoruz. Elbette bunlar üzerinde çalışıyoruz. Çalışmak zorundayız da zaten.
Bugün yine sabah saatlerinde paralel yapıya yönelik yeni bir operasyon vardı ki aynı saatlerde 25 Aralık dosyası da kapandı.
Evet.
Bu noktada ne oluyor sizce? Nasıl değerlendirirsiniz?
Bugün aslında önemli olan 25 Aralık yolsuzluk dosyasının kapatılmış olmasıdır. Asıl üzerinde durmamız gereken konu budur.
Savcıların hırsızları kovaladıkları bir süreçten hırsızların savcıları kovaladığı bir sürecin içine girdik. Dramatik olanı budur. Sayın Davutoğlu AKP kongresinde yolsuzluk yapanların gerekirse ellerini kırarız demişti. Şimdi yolsuzluk yapanların aklandığı bir sürece girdik. Yani ellerin kırıldığı değil, ellerin öpüldüğü bir sürecin içine girdik. Acaba bu tavrı Sayın Davutoğlu nasıl değerlendirecek? O 25 Aralık dosyasını kapatan savcılar kendi çocuklarına çok ağır bir miras bıraktılar. İleride o çocuklara şu söylenecek: senin baban yolsuzluk dosyalarını kapatan bir babaydı diye. Bu kadar ağır bir mirası bir savcı üstlenemez. Ve o savcılara kimse kusura bakmasın, Cumhuriyet Savcısı da denmez. İktidarın savcısı olmak ayrı, Cumhuriyet Savcısı olmak ayrı. Cumhuriyet Savcısı yolsuzlukların üzerine kararlılıkla giden kişidir. Kamu adına hareket eder. Benim adıma hareket ediyor. Benim adıma hareket eden birisi nasıl bir yolsuzluk dosyasını kapatır? Bunu asla ve asla doğru bulmam. Paralel yapı, paralel yapı varsa devletin içinde önce şunu söyleyeyim. Devletin içinde paralel yapı olmaz. Devletin bir yapısı vardır. Çerçevesi anayasayla belirlenmiştir. Paralel yapı varsa şu soruyu sormak lazım. O paralel yapıyı devletin içinde kim koydu? 12 yıldır ben yönetmiyorum bu ülkeyi. Kim yönetiyordu? Niye şikayet ediyorsunuz şimdi? Ve Erdoğan şunu söylüyordu. Siz ne istediğinizde biz vermedik. Ben de şu soruyu sordum. Ne istediler de sen verdin, ne istediler de vermedin de çatışma çıktı aranızda. Şimdi biz bu gerçekleri biliyoruz. Kimse kimseyi kandırmasın. Davutoğlu'nun başbakanlığa getiriliş nedeni yolsuzluk dosyalarını kapatmaktır. İlk adımını attı, dosyayı kapattı. Ama ne söyledi? Yolsuzluk yapanların gerekirse ellerini kırarız. Ellerini kırmadılar. Türkiye bu gerçeği bilsin. Türkiye bu gerçeği bilsin. Bu gerçeği bilmek zorundadır Türkiye. Yolsuzluk varsa üzerine kararlılıkla gidilmeli. Yazık günahtır bu ülkeye. Eğer siz yolsuzluk yapanları koruyacaksanız, 25 Aralık dosyalarını kapatacaksanız ancak bugün kapatırsınız. Ama gün gelir bunun hesabı sorulur.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizim yeni sezonumuzun ilk yayınıydı. Değerlendirmeleriniz, yorumlarınız için ve artık kurultayda sayılı günler kaldı. Adil bir yarış olsun diyoruz.
Evet.
Başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız
Teşekkür ederim.